Mehmet Ali Görgeç ismim. Doğma büyüme Orduzluyum. Aslantepe'de de öğrencilik yıllarımızda çalıştığımdan dolayı bayağı bir bilgiye de sahibim. Aslantepe beş bin küsür yıllık bir tarihe sahip.
Şimdi ben doğma büyüme Aslantepe'liyim. bin dokuz yüz elli yedi yılında bu mahallede doğdum. yetmiş sekiz yılında üniversite öğrencisiyken ben de bir dönem çalışmıştım. İlk sigortam Aslantepe'de yapılmıştı. Ee, benim babam ve rahmetli diğer büyüklerimiz Aslantepe sayesinde emekli oldular. Sigortadan, e, sigortalarını gösterdiler. Kendi imkanlarıyla.
Burada doğdum, büyüdüm. elli bir doğumluyum. Aslantepe dedem söylerdi devamlı. Derdi orada gel, halen daha o zaman da belli. Yaklaşık bir beş yüz yıl, beş bin yıl evvelin kuruluş şeyi. Biz bilemezdik onun ne olduğunu. Ama eskiler derdi ki gel İtalyanlar çalışıyor. Ondan sonra gidiyor İtalyanlar çalışıyor. Bizim vatandaşlar da burada faydalanıyor bu şeyde. Ondan sonra e, dedem derdi e, dedemin bibisinin kocası, dedemin şeyi, e, babası Aslantepe'de çalışmışlar. Aslantepe, Aslantepe orada bir yer yıkılmış, altında kalmışlar.
Bizanslar döneminde keşfedilmiş. O zaman bir Aslantepe'nin en üstünü mezar olarak kullanmışlar Bizanslar. Ondan sonra Osmanlı döneminde yine keşfedilmiş. Cumhuriyet döneminde tekrar keşfedilmiş. Fransızlar gelmiş kuyu olarak kuyu, kuyu vurmuşlar. Tarihi yok etmişler Fransızlar burada. On, Fransızlar gitmiş, bu sefer Almanlar gelmiş. Almanlar bu sefer kazı yapmışlar. Almanlar gitti, sonra İtalyanlar geldi kazı yapmaya. Böyle. He? Şu an İtalyanlar devam ediyor.
Aslantepe'nin şu anki halini şey yapacak olursak e, e, güzel bir belediye olarak veyahut da devletin iştiraki olarak yani e, yeni yerler yapıldı. Tabii bu yeni yapılan yerlerin e, gelecek ziyaretçilerin Aslantepe'yi görmeleri ve onun yanında o Yapılan binanın onlara hizmet vermesi açısından güzel şeyler oluyor. Tabii Arslantepe deyince Malatya'nın en güzel akla gelen ilk yeridir. Geçmişiyle, şu anki haliyle, geleceğiyle tabii ki Malatya'ya damga vuran bir eserdir. Bir höyüktür yani. O yönden yani bizim Arslantepe gibi bir yere sahip olmamız tabii e, güzel bir şeydir. Bunu devam ettirmek ve oraya sahip olmak e, bizim görevimizdir.
Mahalleye bir katkısı yok. Çünkü e, Orduzu Mahallesi, Orduzu Mahallesi gelişmemiş bir mahalle. E, unutulmuş bir mahalle.
E, tabii ki e, UNESCO'ya girdikten sonra bu sokak e, Dünya Bankası tarafından şey yapıldı. İleride belki görmüştürsünüz, gezmiştirsiniz, orada karşılama, turistleri karşılama merkezi yapıldı. E, yapıldıktan sonra tabii ki Orduzu bu son yıllarda e, özellikle de e, Malatya Büyükşehir Eski Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Battalgazi Belediye Başkanı iken e, bayağı çalışmalarda bulundu. E, o Aslantepe'nin UNESCO'ya girmesini sağladı. Tabii UNESCO'ya girdikten sonra e, Arslantepe dünyanın ilk açık hava müzesi olarak e, UNESCO'ya girdi. E, ondan sonra e, UNESCO'ya girdikten sonra tabii Aslantepe ve aynı zamanda Orduzu olarak e, basında, e, yerel basında gerek ulusal basında e, biraz daha fazla tanıtımı yapıldı. E, emeği geçenler herkese teşekkür ediyoruz. Yani Orduzu özellikle de Aslantepe'nin olması, rahmetli benim babam da dahil olmak üzere bu mahallede oturup da emekli olan, tabii ahirete intikal eden büyüklerimizin yüzde doksanı Aslantepe sayesinde emekli oldular. Her yıl iki ay, üç ay çalışıyorlardı. Daha sonra o büyüklerimiz o aradaki boşluğu kendi imkanlarıyla sigortalarını yatırıp emekli oldular. Yani benim babam da rahmetli, benim babam da Aslantepe sayesinde emekli oldu yani.
E, devamlı turlar şeklinde e, höyüğümüze yani haftada bir iki e, otobüsün yani diyelim yani tur sefer ettikleri, gelip burada konakladıkları ve burada e, Aslantepe'yi ziyaret ettikleri, onun hakkında bilgi edindiklerini biliyoruz ve görüyoruz.
Mahalleye katkısı oldu mu?
Mahalle katkısı şu an belli bir şeye kadar gelmedi. Tabii burası bir nevi Orduzu mevki olarak e, bir köyü andırıyor. Aynı zamanda şehre de yakındır. E, bu depremden dolayı herhangi bir o tür şeyden bir ilerleme kaydedemedik. Ama zamanla onlar da olacaktır inşallah yani.
Devletimiz tarafında veyahut da belediye tarafında veyahut da valilik tarafında bu tür işlemler muhakkak ki yapılacaktır. Konaklama yeri yapılmıştır. Konaklama yerinde tabii şu an daha yenidir. Orada gereken bir şekilde konaklamaya gelip de yani turların gelip de orayı ziyaret etmeleri, onlara belli bir ikram veyahut da onlara daha teferruatlı bir şekilde onlara izah etmeleri.
Belediyemiz geçen dönemde Aslantepe'nin çevresiyle ilgili bir çalışma, proje çalışmaları yaptı. Depremden dolayı biraz geride kaldı. Normalde Pınarbaşı'ndan başlayarak Aslantepe'ye kadar dere ıslahı, regresyon çalışması, yapay gölet, çevresinde otel, e, gelen turistlerin ihtiyaçlarını karşılayacak bazı alanlar oluşturmak için projeler çıkardı ama depremle birlikte bu projeler biraz e, geriye itildi. Normal e, zamana son birkaç yıldır e, gelen turist sayısı yılda hani e, yüz binlerin üzerinde şu anda. E, İnşallah e, şu anda Dünya Kültür Mirası'nın yedek üyesi olarak girdi. E, ilerleyen dönemde e, turistik rutlara da dahil olacağını düşünüyoruz biz. Yani gelen turistler nasıl Antep Zeugma'yı, işte Adıyaman e, ve diğer illeri ziyaret ediyorsa gelen turist otomatik olarak Aslantepe'yi de ziyaret edecektir. İnşallah e, şu an pek bölge halkına bir faydası yok ama ilerleyen dönemde bu projeler yerleşirse e, çevre halkına da bir faydası olacak. Şu arkada gördüğümüz yol da kapalı bir şekilde böyle aşağıda karşılama alanı yapıldı, e, çekmişsinizdir. İnşallah bu projeler yerleşince çevre halkı da bundan bir e, fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Tabii Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri Aslantepe. Karahantepe ve Göbeklitepe çıktıktan sonra biraz hani geri plana da itildiğini düşünüyoruz ama yine de beş bin yıllık tarihi aydınlatan bir alan olduğu için e, ilerleyen dönemlerde hedefimiz inşallah belediyenin daha önceki hedefiydi bu. iki milyon üzerinde turist bekliyoruz. Şu an yüz binlerde. E, İnşallah ilerleyen dönemde bu gelen turist sayısı artar. Artınca hem Malatya'mızın tanıtımı hem Orduzu'nun tanıtımı hem de çevre halkına e, büyük bir fayda sağlayacağını düşünüyoruz şu anda. E, Aslantepe aslında e, hinterlantı geniş bir alan da normalde e, zamanında e, Fransızlar kazı çalışmalarını yaptığı zaman e, çevreyi büyük araçlarla e, boşalttıkları için sadece o küçücük tepe kaldı. Normalde çok geniş bir alana sahip normal eski haliyle. E, Biz de gençlik yıllarımızda Aslantepe'de çalıştık. Kazı çalışmalarında bulunduk. E, Genelde Tunç dönemine ait olduğu için genelde böyle hani E, Aslan heykeli çıkmıştı daha önceden. E, işte şu anda Kral Sarayı'na falan ulaşıldı. E, eski yerleşim yerleri, kullandıkları malzemeler, kılıçlar falan çıkmıştı. Yani Hitit dönemine ait bir tarihi aydınlatmakta şu anda. Ee, dediğim gibi yani projeler gerçekleşirse hem bölge halkının yaşam kalitesini yükseltecek projeler bunlar. Hem de Orduzu'nun, Malatya'nın tanıtımı açısından çok önemli bir yere gelecektir inşallah. Ümit ediyoruz. Teşekkür ederim.
Dedem anladıydı ha, ben dedem anladıydı. Ondan sonra doksan doksan yedi yaşında öldü, doksan yedide. doksan yedide öldü. O anladırdı, bizi, biz de dinerdik. Tam o zamandan belli, e, o zaman dedemin e, şeyi, bibisinin kocası demişler amanın şeyi çıkarın, babasını çıkarın. Dedemin adı, adı güzeldi. Demişler adı güzel dayının babasını, amanın yanında ikisi de birden ölmüş gitmiş. O zaman şeyinde. Yani dedem anladı. Sonra geldiler işte bu bizim bu mahalleye, e, aha şimdi de bu şimdikilerini anladım. Geldiler hepsini bu evlere mevlere el koydular. İşte bir şeyler yapacaklar. Evleri tamir edecekler. Yani buradaki restore yapacaklar yani.
Bir dönem yaptılar yani.
Evleri.
Bir dönem restore ettiler.
Çıkartmalı, çıkartmalı eski evleri.
Evet. Valilik tarafından yani.
Önceden yaptılar, valilik tarafından yaptılar, boyadılar, cilaladılar, bilmem ettiler. Tabii ki iyi bir şey. Yalnız e, bize bir şey yok şimdilik. Şimdilik biz bir şey görmedik. Ondan sonra kimisi mahkemede, kimisi şeyde daha halen öyle duruyor. Devletimiz inşallah nasıl olacaksa, nasıl şey edecekse yapıp bir şeyler yapacaklar yani. Ee, gündeme getirecekler yani bunu. He.
Evet. Başka sorunuz var mı? Yani herhangi kafanıza takılan bir soru varsa ona göre cevaplayalım ve ona göre size yardımcı olalım yani.
He, başka bir şey varsa yani biz bizim bildiğimiz bu kadar yani.
Bir şey değil, sağ olasın. Evet.
Ama eski, ben diyeyim ya işte eskiler derdi yani.
Sağ olasın.
Dedem o zaman kaç yaşında, onun şeyi kaç yaşında. Ondan sonra adamlar altında kalmış.
Yani bu şu da oluyor, e, söylemek istedim.
He.
Tabii buraya İtalyanların genelde oranın profesörleri e, gelip burada çalışma yapmaları, burada etüt yapmaları, buranın halkı gelip burada çalışması, yani o gençlerin veyahut da çalışan insanların bir fayda görmesi.
He canım, he.
Bunlar artı güzel şeyler tabii. Yani bir katkı oluyor bir bütçelerine.
Ya şeyimize bir gelir yani.
E bu tür şeyler de oluyor yani bir gelir oluyor mahallesinde.
Mahallemize bir gelir desek inan yani.
Evet. Yani zaten çalışanlar yani fakir, fukara olan insanlar çalışıyor yani orada da yani.
Gelirler. He. Emekli olanlar çalışıyor tekrar bir.
Yani oranın sayesinde yani bak Aslantepe'nin sayesinde çok insanımızın orada sigortalı olarak çalışıp o sigortalarından dolayı faydalanıp da emekli olan insanlar.
He, sigorta he.
Aslantepe'nin böyle bir faydası da var yani aynı zamanda. Aslantepe'nin hem Turların gelip yani insanların burada konaklamasında faydası var. Hem de bu tür çalışmalarda da yani geçmişe dönük buluşlar, şeyler, o tür şeylerin de faydası var yani. Yani bu yüzden Arslantepe'nin bayağı katkısı oluyor. Olmuyor desek olmaz yani. Oluyor yani, güzel oluyor. Biz tabii ki bunun yanında biraz daha Arslantepe'nin şu anki konaklama evinin yapılması, onun getirileri ileride bir yıl, iki, bir yıl sonra belli olacak zaten. Daha yeni, daha inşaat halinde. O daha da güzel olur, daha da ileri bir safhaya ulaşır bir, bir şeyimiz. Biz öyle görüyoruz yani.